Evet, bugün bir Millet İttifakı var. Kılıçdaroğlu'na partimiz destek vereceğini açıkladı.
5 Temmuz akşamına kadar Başbağlar'da her şey sıradandı. Tarladan dönen çoluk çocuk, herkes akşam yemeğine oturmamıştı henüz. Yorgun argın geçen saatlerin belli ki bir katliama gebe olduğunu hiç kimse bilmiyordu. Ta ki köy imamı Adil Hoca'nın akşam ezanını yarıda kesmesine kadar. Belli ki birileri özellikle akşam saatini seçmişti. 100 kişiye yakın bir militan grubu köyün girişini çıkışını tuttu. Elektriği, telefonu kesti ve hain planını gerçekleştirecek zemini sinsice hazırladı. Köyün erkeklerini meydanda toplayan militan grup, çocukları ve annelerini ise köy meydanından uzak bir derenin kenarına götürdü. Başbağlarda yakarış ve haykırışlar birbirine karışıyordu. Çaresizlik içinde çocuklarına sarılan kadınlar bir yandan dua edip bir yandan da ölümü beklemeye başladı. Oysaki ölüm önce erkekleri bulacaktı. Militanlar önce slogan attılar. Attıkları sloganlardan köy halkı hiçbir şey anlamadı. Belki militanlar da bir şey anlatmak niyetinde değildi. Karanlığa dönmeye başlayan akşamı binlerce kurşun sesi kapladı. Bir anda göğe kadar çıkan dumanlar başbağları sardı. Her yer yanmıyordu bu defa. 28 köylü kurşuna dizildi. Evinden çıkmayan 5 kişi ise tüm köyle birlikte yakıldı ve alevler arasında kalarak yaşamını yitirdi. Bu vahşetten beslenenler birkaç saat süren katliamdan sonra köyü terk ettiler. Geride ise köy meydanında 33 ölü, çaresiz dul kadınlar, yetim çocuklar ve yaşanmaz halde bir köy kaldı.
3 günde dünyanın hangi örgütü hazırlık yapmadan, keşif yapmadan bir köyü basabilir ve hiçbir zayiat vermeden, hiçbir delil bırakmadan nasıl gidebilir? Benim aklım almıyor bu işe. Cenazelere otopsi yapılmamış. 585 tane boş kovan toplanmıştı. Orada toplamışlar. Bunlara balistik de yapılmadı. Köy yanmaya devam ediyordu, yangına müdahale edilmemişti. Daha sonra bu cenazelerin aranması bahanesiyle iş makinesi gönderildi köye. Daha sonra da dozer yanan evleri dümdüz etti. Bunu neden yaptığınızı söyledik. Yani sorduğumuzda da yukarıdan öyle emir geldi dendi.
Tanıkların beyanı üzerine 20 kişi yakalanarak kamu davası açıldı. Dava devam ederken pişmanlık yasası yürürlüğe girdi. Erzincan Devlet Güvenlik Mahkemesi'ndeki dava İzmir Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne gönderildi. 5 yıl süren yargılamanın sonunda 18 sanığın beraatine, 2 sanığın terör örgütlerine yardım ve yataklık nedeniyle mahkumiyetine karar verildi.
Bir gün. Hesap terazisi kurulur bir gün. Kahvenin hesabı sorulur bir gün. Hainler, hainler gülerken ağlar başbağlar, yaralı yüreği dağlar başbağlar.
Adım Ali Akarpınar. Başbağlar katliamında köy muhtarıydım. Halen de o göreve devam ediyorum. Başbağlar katliamı 29 yıl önce 5 Temmuz 1993 tarihinde köyde ezan okunduğu zaman, akşam ezanı okunduğu zaman köye daha sonra güvenlik kuvvetlerinin vermiş olduğu bilgiye göre 80 ile 100 kişilik bir terörist grup köyümüze gelmişler. Bizleri camiden aldılar. Toplantı yapacaklarını Beyan ederek bizi köyün çıkışında şu anda anıt olarak yapılmış olan yere götürdüler. Orada yarım saat süreyle kendi örgüt propagandalarını yaptılar. Özellikle vurguladıkları konu onların deyimiyle SC katliamcıdır. Burası SC değildir, burası Kürdistan'dır. Bizim koyduğumuz kural ve kanunlara göre yaşamak isterseniz burada yaşayabilirsiniz şeklinde terör propagandası yapıyorlardı.
Evet, bugün bir millet ittifakı var. Kılıçdaroğlu'na partimiz destek vereceğini açıkladı. Ama herkes şunu bilsin. Yarın iktidara geldiklerine halkımıza yanlış yaparlarsa onun hesabını da soracağız.
Ayrıyeten oradaki bir anekdot, en çok gördüklerimiz özellikle sakallı olanlar, başındaki takkeli olanlar hepsinin başlarından muhtemelen ayrıca sonradan tekrar, çünkü ben burada şahit oldum, silah seslerini duyduğumuzda olaydan birkaç saat sonra bile halen muhtemelen canlı olanlara veyahut da sakallı olup takkeli olanlara tekrar kurşun sıkıyorlar yine.
Ayrıca Yani tahammül edemedi o arkadaş.
Mümkün değildi, evet.
Tahammül edemedi.
O diye ondan sonra da tabii ki annelerimiz, o kadınlar gelmeye başlayınca zaten her biri kendi şehidini kaldırmak, bakmak belki canlıdır diye onları kaldırmak istiyor, onlara saldırıyorlar acaba.
Bunları sen hallettin.
Annelerimiz, ablalarımız burada kadınlar. Onları şey yapamıyoruz yani. Maalesef oradan işte son neticede biliyorsun burada onların ama hak etişleri bu muydu? Kamyonlara doldurup götürüldü. 2 tane kamyon. Getirdiler buraya 2 tane kamyon. Bir tane ambulans yok. Bir tane can kurtarıcı yok.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı var. Avrupa İşkence Önleme Komitesi'nin kararları var. Uzaya neredeyse çift şeritli yol yapacaksınız. Gemlik'ten İmralı Adası'na koster gönderemiyorsunuz.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz. Heykel.
CHP'li Tanrıkulu, 90'dan fazla kez terör soruşturması geçiren ve halen 5 ildeki 12 ayrı terör davasında yargılaması süren Selahattin Demirtaş'ın siyasi nedenlerle cezaevinde olduğunu savundu.
Selahattin Demirtaş genel başkan olduğu için tutuklanmış ve cezaevine konmuş bir siyasetçi. HDP'nin genel başkanı olduğu için.
Ben iki asker babasıyım. Uzman çavuş çocukların. Biri 7 yıldır görev yapıyor, biri 4 yıldır. Az önce Selçuk Bey'in de bahsettiği HDP ile ilgili bir sorumuz olacak. Yani biz Erzincanlıyız. Ülkemizde bir şehit haberi duyduğu zaman ister Edirne'de ister Kars'ta nerede olursa olsun çok duygulanıyoruz.
Ben söyleyeyim hayatım.
Çocuklar bizim çocuğumuz. Şunu söylemek istiyorum Sayın Başkanım. Ben gece sırtımı döşeğe değdirmem yatarken, çünkü benim çocuğum ya da taşa yaslanmıştır ya da bir ağaca yaslanmıştır. Biz uyuma bilmeyiz. Onun için bu sorun çok özel olacak. Belki burada arkadaşlarımla Var.
Hiç mahsur yok.
Rica ederim. Biraz.
Onun için en büyük dikkat edeceğimiz bir Erzincanlı hemşerimiz olarak dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi de HDP ile olan partinizin malum ilişkileri. Bunlarla ilgili ne söyleyeceksiniz başkanım? Hani HDP'lilerin kalkıp da katil Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğiz demesi sizi rahatsız etmiyor mu?
Çok, çok kesinlikle bunları kesinlikle başkanım biz doğru bulmayız.
Tamam, teşekkür ederim başkanım.
Biz hiçbir zaman için terörle herkesin, her siyasi partinin arasına duvar örmesi lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi parlamentosu içerisinde bulunup din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı olmasın ama terörle her partinin arasına duvar örmesi lazım. Türkiye Partisi olması için de bayrağımızdan ve toprağımızdan ayrılmayan bir yapı olması lazım.
Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz. Heykel.
Biz hapiste hasta yatan PKK'lıya da gittik, DHKPC'liye de gittik, kader örgütü, kader kurban olana da gittik. Hiçbir ayrım yapmadık.
HDP eş başkanını tebrik eden CHP'li Pavey, birlikte iyi salladık ifadelerini kullandı.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi misiniz? Çok teşekkür ediyorum.
Kutluyorum.
Çok sağ olun.
Birlikte iyi salladık diye düşünüyorum.
Pavey'e yanıt veren Demirtaş da umarım her şey daha iyi olacak dedi.
Çok özür dilerim. Nasılsınız efendim?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi misiniz? Çok teşekkür ediyorum.
Kutluyorum.
Çok sağ olun.
Birlikte iyi salladık diye düşünüyorum.
Umarım her şey daha iyi olacaktır.
Umuyorum.
Hep.